Arkadaşlar, ben Berke. Bugün yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde savaş yapmayacağım. Bu bölümde birkaç tane konuya açıklık getireceğim. Clash of Clans'da hile yapıldığına dair duyumlar aldık. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Şu an oyunun güncel bir hilesi yok. Ancak oyunu geliştirmek amacıyla Clash of Clans'ın oluşturduğu özel tabletler var. Bu tabletlere bir yerlerden ulaşan kişiler Clash of Clans'a 300 asker hilesi diye bir şey varmış galiba. Bu 300 asker hilesini o Clash of Clans tabletlerinden hile olmadan istediği şekilde 300 askeri itebiliyor ve istediği gibi saldırabiliyor. Bu hile değil arkadaşlar. Clash of Clans'ın öz tabletlerine sahip olanların uygulayabileceği bir yöntem. Bu konuyu açıklık getirmek istedim. Bu da arkadaşımın arkadaki tekrarı. Bunu da siz sıkılmayın diye koydum. Bu bölümden söyleyeceklerim sadece bunlardı. Bu konuya açıklık getirmek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.